Merhaba, şimdi size David Walton'ın Superpoze kitabından bahsetmeye çalışacağım. Ben bu kitabı bir sahil kasabasında, plajda, havuz kenarında okurum diye düşünerek almıştım. Kitabın üstünde bir kuantum romanı yazan şu kelime ilgimi çekmişti. Fiyatı da uygun. Kuantuma da ilgim olunca ben de bu kitabı aldım. Kitabı aldıktan sonra kitabı gerçekten çok beğendim. Kitap kuantumla ilgili, ayrıca bilim kurgu, polisiye bir roman. Ben size tabii burada şimdi kuantumu anlatacak değilim. Kafanızı karıştırmadıysa onu yeterince anlamamışsınız demektir. Ben de kuantumla ilgili her okuduğum yeni yazıdan sonra, her izlediğim videodan sonra kafam bir hayli karıştı. Bu Bohr'un bu sözünü okuduktan sonra demek ki kuantumu yavaş yavaş anlamaya başladım diye düşünüyorum. Kuantum tarzı düşünce bir aralar çok revaçtaydı. Bilmiyorum hala öyle mi? Bir şeyi ne kadar çok düşünürseniz o şeyin gerçekleşme olasılığı o kadar artar. Yani kuantum düşünmenin ana felsefesi bu benim anladığım kadarıyla. Olumlu düşün, olumlu olsun. Her zaman söylediğim gibi bu da kuantum düşünme tarzından bir cümle diyebilirim. Kitabın ilk cümlesi Richard Feynman'ın, bilmiyorum Nobel Fizik Ödülü sahibi, ilgileniyor musunuz? Ben Richard Feynman'ın birkaç sözünü daha okudum. İlgimi çeken bir bilim insanı. 1965 Nobel Fizik Ödülü sahibi Richard Feynman'ın bir sözüyle başlıyor. Diyor ki, hayal gücümüzü sonuna kadar zorlayan, kurguda olduğu gibi olmayan şeyleri hayal etmek değil, olan şeyleri anlama çabasıdır. Gerçekten şu cümle bile ne kadar derinlikli, ne kadar bizi düşünceye iten bir cümle. Olan şeyleri anlama çabası. Bu şey neden oldu? Neden benim başıma geldi? Niçin ben bunu yaptım? Keşke bunu yapmasaydım. Onun yerine bunu yapsaydım acaba hayatımda ne değişirdi? O zaman oraya gitmeseydim ne olurdu? Bunun gibi düşünceler zaten insanların arada sırada kendilerine sorduğu sorular. Richard Feynman da bir bilim insanı olarak bunu bu şekilde ifade etmiş. Böyle bir sözle başlayan bir kitabın kitap kapağına, yani giriş sayfasına böyle bir sözü seçen bir kitabın da kötü olma ihtimali yoktur diye düşünmüştüm ve gerçekten de öyle yok. Kitap bölümlerden oluşuyor. Bölümlere de üst spin, alt spin isimlerini vermiş. Kitapta bir takım fiziksel terimler var. Ama bu terimleri de herkesin, yani lise seviyesinde de bir çocuk okusa, bir genç okusa anlayabileceği şekilde vermiş. Yani bu kitabı okumadan önce kuantumla ilgili herhangi bir bilgi sahibi olmanıza gerek yok. Zaten kitap anlaşılabilir bir şekilde açıklıyor. Ama zannetmeyin ki aynı bir ders kitabı gibi. Hayır, bu bir roman ve genelde diyaloglar şeklinde ilerliyor. Kitabın konusuna gelecek olursak, bir gün bir arkadaşınız kapınızı çalıyor ve kapınızı çaldıktan sonra siz de haliyle yakın bir arkadaşınız, dostunuz, onu içeri alıyorsunuz. Ondan sonra ertesi gün arkadaşınız ölü bulunuyor. Arkadaşınızın ayakkabısında sizin kan iziniz, evinde sizin parmak iziniz ve olası tek şüpheli sizsiniz. Ama siz arkadaşınızı öldürmediğinize, masum olduğunuza eminsiniz. Kitap bunun üzerine kurgulanmış bir kitap. Kitapla ilgili söyleyeceğim başka bir şey de bu kitabı yazan yazar David Walton 1975 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuş, bilim kurgu romanları yazıyormuş. Yazarla ilgili çok fazla bilgi edinemedim. Kitap üzerinde düşünülecek, araştırma yapılacak bazı terimlerle sizi karşılaştırıyor. Mesela benim en çok ilgimi çeken kitapta yazan gyroscope olmuştu. Gyroscope, bunu bir not alın ve gyroskopu araştırın. Gyroscope birçok malzemede, birçok icatta kullanılan bir şeymiş. Ben ondan sonra onu öğrendim ve çok ilgimi çekti. Gyroscope olmasaydı, icat edilmeseydi ne olurdu acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi ben size kitaptan bir bölüm okumak istiyorum. 3. bölümdü. Burada seçtim. Kitabı alıp almayacağınıza siz de ona göre karar verirsiniz. Kitabın dili genel olarak akıcı, çok kolay ilerliyor diyebilirim. Kitapta çok fazla betimleme yapılmamış, çok fazla karakter yok. Bir kitapta çok fazla karakter olduğu zaman acaba bu hangisiydi diye bazen benim şahsen kafam karışabiliyor ama bu kitap öyle değil. Son derece sade bir anlatımı var, anlaşılması kolay ve okuyup bitirdikten sonra birçok fizik terimine de aşina olacaksınız. Ve ben bu kitabı bitirdikten sonra açıkçası beni araştırmaya itti ve genel kültürümü arttıran bir kitap oldu. Sizin de öyle olacağına inanıyorum. Ve 3. bölümü okuyorum. Elena gyroskopu kapıp dik dik Brian'a baktı. Brian'ın az önce yaptığı şeyin bilimsel açıklamasını bulamıyordum. Gyroskoplar açısal ivmeleri sayesinde dik durabilir, ideal koşullarda hiç devrilmezler. Çünkü yer çekimini sağladığı tork, gyroskop ataleti karşılamaya yeterli değildir. Gerçek hayatta ise sürtünme yavaş yavaş dönmeyi azaltır. Eksenin gitgide daha çok kaymasına neden olur ve sonunda dönme durur, yer çekimi galip gelir. Geriye iki seçenek kalıyordu. Brian ya masanın yüzeyinden kaynaklanacak herhangi bir sürtünmeyi, bunun bir de hava direnci vardı, saf dışı bırakmayı başarmıştı ya da gyroskopa dokunmadan sisteme enerji yüklemenin, böylece sürtünmenin etkilerini ortadan kaldırmanın bir yolunu bulmuştu.
İkisi de nasıl yapmış olabileceğini anlamıyordu. Tamam, pes ediyorum dedim. Nasıl yaptın bunu? Brian ciddi görünüyordu. Onlar öğretti. Kuantum varlıkları. Anlıyorum. Jiroskopu küçük periler döndürdü, öyle mi? Güvensizliğin sesime yansımasını önlemeye çalıştım. Ama kolay olmadı. Tabii ki hayır, diye parladı Brian. Temel durum enerjisi. Tek bir parçacığın dönüşünden çıkan enerji. Hiç bitmez. Sonsuz bir güç kaynağıdır. İşte bu şekilde bazı fiziksel terimler kullanılıyor ve karşısındaki insan aynı bizim gibi bu konuda hiçbir bilgisi olmayan bir insana, bu bilim insanı bu kelimeleri anlayacağı şekilde anlatmaya çalışıyor. Mesela şurada bir sayfada yer çekimi, gyroskop, tork, atalet, sürtünme kuvveti gibi birçok terim geçti. Ama cümlenin bütününe baktığınızda bunların tek tek anlamlarını bilmeseniz bile anlaşılır bir şekilde bir dille yazılmış. Ben size en fazla terim içeren ve anlaşılması en zor olan sayfayı seçtim özellikle. Kitabın tamamı böyle değil. Kitabın tamamında gerçekten okuduğunuz zaman göreceksiniz. Çok kolay anlaşılır, yalın bir dil kullanılmış. Ben bu kitabı okuduktan sonra kuantuma karşı merakım canlandı. Zaten vardı ama tekrar arttı. Tekrar kuantumla ilgili araştırmalar yapmaya başladım. Kuantumla ilgili son olarak şunu da söylemek istiyorum. TEDx konuşmaları var. Mutlaka rastlamışsınızdır. Kuantumla ilgili bazı videolar var TEDx konuşmalarında. Oradan da faydalanabilirsiniz anlaşılır olması açısından. Benim okuduğum, beğendiğim ve size de tavsiye edebileceğim bir kitap Superpoze. Size de iyi okumalar dilerim. Eğer eleştirileriniz olumlu ya da olumsuz, hakaret içermeden lütfen varsa yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hepinize iyi okumalar.